Sevgili oğlaklar, on ikinci ev, altıncı ev, bunlar etki altında. Ama on ikinci evinizde bir Venüs var. Enfes. İşle ilgili sorumluluklarınızı eğer yerine zamanında getirdiniz ise o zaman para kaybetmek, zaman kaybetmek, pişman olmak denklemi yok. Zaten sorumluluklarını bilen bir burçsunuz ve ön plana çıkacaksınız. Daha görünür olacaksınız. Görünmek e, isteyeceksiniz. Doğrusu bu. Siz hazırladınız, siz sunacaksınız gibi böyle olması gerekiyor. Dinlenmeniz gerekiyor, kafanızı toplamanız gerekiyor bu hafta ve özellikle yirmi dört Kasım yeni ayı sizin zihninizi, ufkunuzu açtı. O yüzden lansman döneminde gibisiniz. Dışarıya dönük bir takım işler yapma dönemindesiniz. Ee, sizleri birileri kafa dağınıklığıyla suçlayabilir, aman ha. O yüzden doğru ilişkileri kurmak ve zamanı da kurmak şu ara çok önemli. Hem bu hafta hem önümüzdeki hafta. Negatiflik yok. Negatif düşünmek yok. Hakkınızda negatif düşünülmesi, bunlar yok. E, çok dikkatlisiniz, titizsiniz bu hafta ve önümüzdeki hafta ve de kafanız toplu bir biçimde hemen bu videoyu izlediğiniz gün, yani Oğlak'taki ayla kafanız toplu bir biçimde haftaya başlıyorsunuz. Sonraki hafta da on iki Aralık'a kadar gayet iyi, hızlı ilerliyorsunuz. Sağlığı lütfen ciddiye alın. Ciddiye almanız gereken bir konuda ihmal olmamalı ee, ve hakikaten sağlıkla ilgili kontrolü gerektirecek, rutin kontrolü gerektirecek bir konu da cebinizde olabilir. Bunu da lütfen ihmal etmeyin derim. Bütün burçlara uyardığım gibi size de uyarmış olayım. Ee, Çin'in bir kısmının kapandığını da duyduk. Gökyüzünde de Mars retro. Yani bir takım enfeksiyon akciğerle alakalı çünkü ikizler. Buradaki bulunması, akciğer, e, ikizler üzerinde Mars bulunması bir takım virüsleri topluyor. on iki Ocak'tan sonra dağıtacak olabilir her birimize. O yüzden biz biraz kendimizi maske gibi basit yöntemlerle koruyalım, bağışıklığımızı kuvvetlendirelim. Aralık ayının bu ilk haftasında, yani dört Aralık'a kadarı konuşuyoruz evet, ama dört Aralık'la sonraki hafta arasında büyük radikal değişiklikler yok. O yüzden biz özellikle Aralık'ın başındaki dolunaya kadar e, biraz sabırlı olacağız. E, ilişkiler konusunda biz kendi donanımımızı, kendi silahlanmamızı tam yapacağız. Karşıya iyi lanse edebilelim diye. Ve özellikle kendi doğum haritanızı merak ediyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Astroloji danışmanlığı bizim işimiz. O yüzden danışmanlık benden ya da bir uzman arkadaşımdan doğum haritanızı ve da ya da ya da iki bin yirmi üçte nasıl olacak, nasıl ilerleyecek şeklinde izlemek üzere iki bin yirmi üç gelecek öngörüleriyle ilgili danışmanlık alabilirsiniz. Görüşmek üzere, güzel bir hafta diliyorum.